Evet, byman bugün nerede?
BK Motor Hero bayisinde. Merhabalar, ben Fırat. Hero bayisi olarak Esenyurt'ta hizmet vermekteyiz. Bugün de Byman Nerede'nin kırmızı küheylanının bakımlarını yapıyoruz. 3000 bakımına gelmiş. Bakalım neler yapacağız.
Hocam 3000 bakımında neler yapıyoruz?
İlk başta yağını değiştireceğiz. Ondan sonra mafsalını sıkacağız. Zincir ayarlarını yapacağız. Hava filtresine bakacağız. Periyodik olarak her yerini kontrol edeceğiz.
Evet, byman için
Byman için şöyle söyleyelim. Byman ismiyle gelen tüm müşterilerimize servisimizde ekstra %10 indirim diyoruz. Byman ismi bizim için yeterlidir.
iyi diyoruz. Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Hocam hafta içi hangi günler, hangi saatler açız?
Haftanın 6 günü sabah 8 akşam 7 buradayız. Tabii ki zaman zaman müşterilerimizin isteği üzerine şehir dışına çıkacak olan müşterilerimiz oluyor genelde. O zaman tabii ki de saat fark etmeksizin işimizin başındayız. Ya da hafta içi çalışıp da sadece pazar günü izinli olan müşterilerimiz oluyor. Onunla ilgili de randevu alarak ona göre hizmet vermeye çalışıyoruz. Ama satış olarak ama servis olarak hepsinde müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Hocam gidon nasıl yükseltilir?
Gidon nasıl yükseltilir? Bazı kullanıcılarımızda gidonun orijinal seviyesi bazı kullanıcılarımızı yorar. Nasıl yorar?
Örneğin beni <laughs> uzun boylu olduğum için iki milim oluyoruz hocam.
Uzun yol yaptığında, yani ortalama 1.80 ve üstü boyu olan müşterilerimizde gidonun biraz altta kalması yoruyor. Bundan dolayı da müşterilerimiz bize bu rahatımı nasıl geri kazanabilirim diye talep ettiğinde biz de onlara yaklaşık bir 4 santimlik, 5 santimlik bir gidon yükseltmesi uygulayarak onunla birlikte daha keyifli sürüşler yapmasını sağlıyoruz.
Peki boya göre standart nasıl olmalı hocam? Hani
Şöyle motora oturduğumuz takdirde kollarımız çok aşağıda bu şekilde kaldığında bizi yorar veya boyumuz çok kısadır, gidon yükseltmemiz vardır. O zaman böyle olduğunda bizi yorar. Ama en ideali paralel duruştur.
düz.
Düz duruştur. O zaman zaten güç, kollarımızdaki güç eşit dağıldığı için ne kadar yol yaparsak da, örnek veriyorum, normalinde 1 saatte yoruluyorsak bu şekilde zaten beden yorulduğunda ancak yorulur.
Kolu da yormayacaktır. Evet, kırdılar arkadaşlar.
Tamam, şöyle tutalım. İki tane böyle yükseltmek için aparatımız var.
Aparatlar kendi ürününüz mü yoksa bir markaya mı ait hocam?
Hayır, aparatları kendimiz üretiyoruz. Daha doğrusu piyasada Çok fazla kit var.
Böyle tutalım.
Bizim sadece direksiyon yükseltme kitimiz değil, tamamen motoru yükseltme kitlerimiz de dahil. Ve bunların biz defalarca Ar-Ge çalışmalarını yaparak ancak bu sonuçlara ulaşabildik ve şu anda yaptığımız müşterilerimiz de çok memnun.
Oturtturabiliriz. Güncel fiyatlarımız ne hocam?
Şu an sadece gidon yükseltme fiyatımız montaj dahil 1200 TL. Onun dışında ekstra yükseltme kiti istersek ön arka amortisör, yan sehpa da bunları da dahil edersek ücretlerimiz tabii ki değişiyor ama biz şunun garantisini her zaman veriyoruz. Motor satışımızda veya bakım olarak en iyi fiyat garantisi Beka Motor.
Evet usta, neye döndük?
Şimdi motorumuzun debriyaj ayarını yapacağız. Şu an debriyaj baskıda biraz fazla sıkıyor. 1 santim boşluk vereceğiz rahat çalışması için.
Baskıda kalırsa geç kavruyor hocam, değil mi?
Debriyajı sıyırır. Yani debriyajımız kısa bir sürede biter. Bunun nefes alması için
Bir tık yumuşak olması gerekiyor.
evet yaklaşık yani şuradan yukarıdan debriyaja basıyorum. 1 santim bir boşluğumuz var.
Aha.
Tamam.
İdeali bu mudur hocam?
Evet.
Mehmet Usta'dan öğrenecek daha çok şeyimiz var.
Şu an gayet rahat ve güzel. Bir de motor kullanıp genel yaptığımız hata debriyajda elimizi basılı bırakmayacağız.
İdeal olan bu diyorsunuz. Devreci yer.
Evet, yani debriyajı o zaman kısa bir sürede bitirir.
Arabadaki muhabbet.
Debriyaj geç, mesela vites aralığında debriyaja basıyoruz, vitesi geçiriyoruz, bırakıyoruz, elimizi buraya alıyoruz.
Bazıları hemen bırakmayın diyor, bazıları yavaş yavaş bırakın diyor. Sizce nasıl bırakılmalı ustam?
Yani kalkarken birinci viteste yavaş yavaş bırakacaksın.
Aha. Tamam.
Ama mesela yolda giderken şanzıman döndüğü için vitesi geçirdikten sonra bırakıp tekrar buraya alabilirsiniz elini.
Anladım hocam. Şimdi ne yapıyoruz usta?
Şu an mafsalı sıkıyoruz. Yani yarı klos olduğu için gevşeyebiliyor. Bunu her servise girdiğinde motor biz kontrol edip sıkıyoruz. Gevşek ve şu an sıktık.
Mafsal ne işe yarıyor hocam?
Mafsal arka maşadır. Yani arka motor, ön motorla arka tekeri birleştiren parçamızdır.
Birleştiren. Bilmeyenler için soruyoruz hocam.
Şimdi zincirini ayarlayacağız.
Zincir ayarında neye dikkat etmemiz gerekiyor?
Onu da birazdan göstereceğim.
Mehmet Usta, herkes farklı konuşuyor. Diyor ki bazıları diyor işte 200-300 kilometrede bir bakım yaptırman gerekiyor. Bazıları 2-3 bin kilometrede yaptırman gerekiyor diyor. Bazıları servisten servise bakım yapsan da yeterli diyor. Ne yapılması gerekiyor?
Zincir için mi?
Evet hocam.
Şimdi zincirimizde iki parmak esneme boşluğu olması gerekiyor. Şu an yaklaşık yani 3 parmağa yaklaşmış. 3,5 parmak.
Bu neden kaynaklanır peki?
Biraz gereceğiz. Yani her motora bindiğimizde motorun zıpladığında esneme oluşuyor.
Aha.
Zincir uzamaya başladıktan sonra ayar gerekiyor.
O zaman her dağ veya yokuşa çıktığımızda
Yani kontrol etmekte fayda var.
kesinlikle. Yani asfaltta kullanıyorsak o kadar sorun değil ama dağ taşa vuruyorsak.
Evet.
Peki bunun bakımları nasıl olmalı ustam?
Şimdi ayarlayayım.
Patron yine geldi. Zincir çok gevşek olursa ne olur, çok sık olursa ne olur?
Çok aşırı gevşek olursa zincir ses yapar. Daha da aşırı olursa zinciri kırıp bloğu kırabilir ön tarafta. Her zaman bir parmak boşluklu, ayarlı olması avantajımızdır.
Çünkü vites değiştirirken o zaten geriliyor.
Evet. Üzerine
Bisiklet mantığı.
oturduğumuzda zaten az bir genleşme payı var. Tam yerine geliyor yani orantılı olarak.
Anladım hocam.
Bakıyoruz ama.
Ve patron çalışıyor. Görüyorsunuz. Tabii oturduğu yerde çalışıyor. Abi sen niye hep oturduğun yerde çalışıyorsun? Bütün gün adam çalışıyor. Hocam.
Abi biz beraber çalışıyoruz. Ben olmazsam o olmaz, o olmazsa ben olmam diyeyim.
Nasıl çalışmak bu? Adam çalışıyor hep ya. Ya arkadaşlar görüyorsunuz sabahtan beri adam çalışıyor. Bir de diyor ki ben bütün gün çalışıyorum.
Bizim işimiz ekip çalışması.
<laughs>
Biz birbirimizi tamamlıyoruz.
Ne gibi mesela? Usta bundan şikayetçi mesela. <laughs> Bu nasıl ekip diyor. Ekip <laughs> pişmanlık yaşıyor usta.
Biz ustamızla birlikte her zaman çok iyi işlere imza attık. Atmaya da devam edeceğiz inşallah.
İnşallah hocam.
Tabii Hero ailesi sayesinde, sizlerin sayesinde. Elimizden geldiğince, müşterilerimiz geldiği takdirde bakım olarak en ince detayına kadar bakıp müşterilerimizi tekrar tekrar yormamanın.
Şimdi ne yapıyoruz usta?
Şimdi ön balatımız var.
Usta şu ne işe yarıyor?
Bu bilgisayara bağladığımız, yani motorumuzda herhangi bir arıza ışığı yandığı takdirde şuradan soketi açıp bilgisayara bağlantı yapıp motorumuzun arızası doğrudur.
Beyni diyebilir miyiz?
Beyin girişi diyoruz biz buna.
Aha.
Arızasının nedenini görüp ona göre arızanı giderme yolunu bulabildiğimiz en kısa bir yoldur. Ve motorun şurasında az önce yan tarafında gördüğünüz gibi hava filtresi var. Şurayı kesinlikle kapatılmamasını, evet, buranın, yani şu gördüğünüz alanın kesinlikle herhangi bir şey koyulup buranın kapanmaması gerekiyor.
Şurası. Giriş burası.
Bez falan koyuyoruz genelde. Koymayalım o zaman.
Koymazsak daha iyi olur. Yani burayı kullanım dışı bırakalım.
Hava alması gerekiyor.
Kesinlikle burası hava alırsa motorumuz için çok daha iyi olur.
Usta herkeste avadanlık var da bu avadanlık ne işe yarıyor?
Şimdi onu sormuştunuz. Bir adet tornavidamız var. Şu gördüğümüz amortisör ayarı için yükseltip indirebildiğimiz bir aparat. Bu da bujiyi değiştirmemiz gerektiğinde bujiyi söküp takmamıza yarayan aracımız.
Oradaki bujinin üstüne takıp çıkartıyor.
Evet, şu şekilde takıyoruz.
E peki bunu servis dışında yaparsak servis dışı kalmıyor mu garanti dışı?
Bunu zaten servis dışında yapamazsınız. Yapmanızı da önermiyoruz. Çünkü
Oldu ki yolda kaldık mesela. Seni mi aramak zorunda? Hani servisi mi aramak zorundayız? Yolda kaldık ve
yani her zaman dediğimiz gibi en iyi çözüm en yakın servis demektir.
Bujiden dolayı evet.
Diyelim ki dağ başındayız hocam. Şuraya çıktık, doğadayız.
Yapacağınız sadece buji değişikliğinden dolayı, yani kaç tane motorcunun yanında buji vardır bilmiyorum ama varsa sadece buji değişiminden dolayı motorunuz garanti dışı kalmaz.
Hasbelkader vardır belki hocam. Anladım hocam.
Mecbur kaldığınızda değiştirebilirsiniz.
Teşekkür ederiz hocam.
Şimdi filtremiz tamam. Burayı kapat.
Hocam garanti kapsamında biraz önce bir şey söyledim. Tekrar eder misin?
Garanti kapsamı ile alakalı çok basit bir örnek vereceğim. Örnek veriyorum, akünüz arızalandı. Bu akü garanti kapsamında normal şartlarda. Lakin biz eskiden garantiye sisteme girebilmemiz için motorun aküsünün fotoğrafını, bağladığımız cihazdaki verdiği rakamların fotoğrafını, yani verilerinin fotoğraflarını çekip sisteme yüklüyoruz. Ve genel merkezimiz bunun kontrollerini yapıp ona göre garantiden akünüzü tedarik ediyordu. Yalnız yeni yönetmelikte, yeni sistemde sadece bu saydıklarımın dışında ekstradan motorun dört tarafından defalarca fotoğraflarını çekip sisteme yüklüyoruz. Bunun da sebebi şu, motorunuzda ekstradan bir aksesuar, aydınlatma, sis farı, dörtlü, flaşör, çakar vesaire bu var mı diye. Eğer ki de bunlardan biri var ise motorunuzun garanti kapsamının dışına çıkması çok ciddi bir durum haline geliyor.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hocam Hero'da bir özellik var. Çok da güzel bir özellik bu. Navigasyon özelliği var da birçok insan nasıl bağlandığını veya nasıl bağlanacağını bilmiyor. Bu konuda yardımcı olabilir.
Onunla ilgili bir programlar var. Programları telefonunuza indirip
Hangi programlar? Şimdi neye başladık hocam?
Şimdi buji tutamızı kontrol ediyoruz. Gevşeme yapabiliyor.
Neye dikkat ediyoruz hocam?
Evet.
Gevşeyince ne gibi aksilikler oluyor hocam?
Gevşeyince elektriği tamamen geçirmeyebilir.
Aha.
Zor çalışma olur. Bujide sıkıntı yapabilir. Gövdeye atabilir. Yani daha fazla gevşerse yok.
Benimkinde gevşeme var mıydı hocam?
Normal güzel. Aradan su alıp motorun çalışmasını engelleyebilir.
Mantıklı.
Bu bir. Bir de manifold kelepçemizi sıkıyoruz. Çok gevşek olursa hava alabilir. Çalışmada yine zorluk yapabilir.
Manifold ne oluyor hocam? Ne işe yarıyor?
Karbüratörle motor arasındaki plastik bağlantımız. Bir nevi gırtlak yani.
Anladım.
Bunu da sıktık. Onda da problemimiz yok. Şimdi hava filtresine bakacağız.
Bunların hava filtresi arabadakiler gibi mi?
Yani neyin kalitesine bağlı. Normalde kağıt filtre, arabadaki bir kağıt.
Aynı özellik, aynı.
Tabii tabii aynı özellik.
Patron her yerde patron.
sizin başındayız.
Evet. Evet, o da temiz.
Evet, filtremizi açtık. Filtremiz temiz. Az bir kirlilik var. Bunu da havayla temizleyeceğiz.
Tekrardan takıyoruz.
Kapıda siliyor usta. Hava filtresi kaç binde bir değişmesi gerekiyor usta?
Yani kullanım şartlarına göre değişiyor. Topraklı yolda gezer minimum 2000'de bakılması gerekiyor. 9000 gibi değişse iyi olur.
Asfaltta 9000, dağ taşta 6000.
Evet, yani ilk başta kontrol ediyoruz. Değişmesi gerekirse değiştir.
Anladım. Buradaki avadanlık bizim ne gibi işimize yarayacak hocam?
Takayım.
Çoğu insan bilmez mesela. Avadanlığı var, tamam var ama ben bilmiyorum mesela. Tamam avadanlığım var ama avadanlık benim ne işime yarayacak? Çünkü hani motordan anlayan bir insan değilim.
Buranın işlemini bitireyim. Ondan sonra
Tamam hocam. Tamam. Hocam sana bir soru. Hero'da garanti ne kaplıyor ne kaplamıyor?
Hero Motor'da aslında Hero Motor'u Hero Motor yapanlardan biri de budur. Diğer markalar gibi garantide müşterilerimizi yormadan hizmet veriyoruz. Yani en ufak bir nedenden dolayı garantiden çıkarttık motorunuzu demiyoruz. Tamamen müşteriden yana oluyoruz. Kapsam olarak şunu istiyoruz sadece müşterilerimizden. Özellikle elektronik aksamda ekstra bir donanım kullanmamaları. Motor aksamı ile ilgili Hero servislerinin dışında dışarıdan hiçbir ustaya motorlarını elletmemeleri. Her şeyden önce özellikle Xpulse modeli için söylüyorum bunu. Motorumuz tamamen yağ soğutmalı bir motor olduğu için yağlarını zaman zaman kullanış açısına göre yağ durumunu kontrol etmeleri. Olası bir durumda yağında eksiklik vesaire olduğu takdirde en yakın servisimize başvurmalarını istiyoruz. Tamamen motorlarımızı serviste bakımlarını, kontrollerini yaptırdığımız sürece kolay kolay bir nedenden dolayı motorlarımız garantiden çıkmıyor.
Benim bildiğim bir olay var hocam. Diyor ki herhangi bir aksesuar taktık diyelim 4 veya farazi işte sis lambası.
Evet.
Bunu diyor eğer aküden bağlarsak akü garanti dışıdır.
Evet. Evet.
Eğer motora bağlarsak motor garanti dışıdır.
Doğru.
Yani bu bilgi verilmiyor mesela ama
Şöyle biz her zaman şunu söylüyoruz. Bunu yapan mühendislerimiz bunun için yıllarca emek verip ve çalışıyorlar. Bütün dizaynını buna göre yapıyorlar. Elektrik aksamından tutun, motor aksamından tutun, akü kapasitesine varana kadar.
peki bunu serviste yaptırsak da garanti dışı alıyoruz.
Biz yapmama taraftarıyız. Neden diyeceksiniz? Çünkü herhangi bir dörtlü, flaşör vesaire taktığımız takdirde bunun kablolarından birini kesip oradan bir elektrik almamız gerekiyor. Öyle bir durumda da ilerleyen dönemde farklı şeylere neden olabiliyor. Biz Beka Motor olarak bunu müşterilerimize tavsiye etmiyoruz.
Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Hocam bu Hero'larda çok güzel bir özellik var. Navigasyon özelliği. Tam göstermese de sağa sol direkt git diyerekten gösteriyor. Ama birçok insan bunun nasıl bağlanacağını bilmiyor. Nasıl bağlanması gerekiyor?
Programımız şöyle, navigasyona bağlanabilmeniz için uygulamalardan Hero Rider sistemini indirerek İlk önce giriş yapabilmeniz için kayıt işlemlerini tamamladıktan sonra motorumuzda bulunan Bluetooth özelliğiyle ve programda bulunan Bluetooth özelliğini birbirine eşleştirerek programa giriş yapıyorsunuz.
Gösterebilir miyiz hocam? Bluetooth'u. Gösterelim. Nasıl gidilmesi gerekiyor? Hangi seçenekler?
Buradaki, görebiliyor musunuz?
Evet.
Buradaki tuşların yardımıyla çok basit bir şekilde bağlanabiliyorsunuz. Mehmet Ustam, sana zarar vermiyoruz değil mi?
Yok.
Bluetooth özelliğimize geliyoruz. Telefonumuzdan da uygulamayı indirdiğimiz takdirde Bluetooth özelliğimizi de açmış olarak aktif hale getirdiğimiz takdirde kod geliyor size ve o şekilde girişinizi sağlıyorsunuz.
Kod veriyor.
Ve giriş sağladıktan sonra telefonunuzdaki uygulamada navigasyon özelliğine girerek gideceğiniz yerin konumunu girdiğiniz takdirde ekranımızda size sağa dön, sola dön uyarılarını veriyor ve aynı özelliğin içerisinde telefonunuz çaldığı takdirde telefonunuz cebinde bile olmuş olsa burada telefon işareti çıkarak telefonunuzun çaldığını size bir uyarı sistemiyle söylüyor. Bu durumda sizi arayan insanlara da cevap vermiş olabilirsiniz.
Teşekkür ederim hocam. Tabii bir soru sorayım. Bu su soğutmaları tamam bir şekilde karbüratörü soğutuyor. Yağ soğutmalar nasıl oluyor peki?
Yağ soğutmalı bence daha iyi. Çünkü soğutmalarda sıkıntı oluşabiliyor. İçeride korozyon oluşuyor. Devirden alt keseleri patlayabiliyor. Yani 20-30 binde kontrol edilmesi gerekiyor. Bu yüzden su karıştırdığında motorlarda iç kısımlarında büyük problemler oluşuyor.
Conta yakmak gibi.
Conta yakması vesaire. Ama yağ soğutma, mesela bu motor hava soğutmalıdır. Dışarıda peteği vardır. Yağı basar, dışarıda soğutur, geri içeri alır. Yani bunda böyle bir sıkıntı yaşamaz insanlar.
Halk dilinde şöyle bir rivayet var. İşte durduğu yerde yağ ısıtmalı olduğu için çok çabuk hararet gösterir diye. Öyle bir şey var mı hocam durduğu yerde? Hani illa duruyorsan stop ettir diyor arabayı, motoru.
Motoru mu? Şimdi hava soğutmalı olduğu için rüzgarla soğuyor.
Aha.
Durduğu yerde çok uzun süre çalıştırırsanız yani illaki ufak bir hararet yapabilir.
Peki
Yani gaza yüklenmediği sürece aşırı bir hararet yapmaz da.
hararet göstergesini ben göremedim hocam. Nerede oluyor hararet göstergesi?
Hararet bunlarda yok.
Evet, bunlar da yok. Peki ben bunun...
Yani normalde yan sehpa göstergesi var.
Aha.
Arıza lambası var. Servis ışığını yakar.
ABS ışığı. Peki ben bunun hararet olup olmadığını nasıl anlayabilirim usta? Ustayı da sıkıştırıyor çalışırken arkadaşlar. Tabii patron adam elini cebine koymuş. İşçinin başında, emekçi burada. Ramazan ayı, oruçlu oruçlu. Bunlarda neden yok hocam hararet göstergesi?
Her şeyden önce göstergesinden ziyade bizim motorlarımızın hararet yapamama ve bozulamama gibi bir özelliği yok. Yani ne kadar zorlarsak zorlayalım. Bakımlarına zamanında, gününde geldiğimiz takdirde biz şuna çok inanıyoruz. Motorlarımıza kırılmaz, bozulmaz gibi bir özellik yüklenmiş. O kadar güveniyor. Öyle.
Katılıyor musun usta patron dediklerine? Usta dertli, usta çilekeş.
Bir halledeyim de.
Hocam genelde yeni başlayanlar için soruyorum. Motoru sıkıştırmak ne demek? Motoru sıkıştırıyorsunuz diyorlar da ustalar bize. Ne yapınca sıkışıyor bu motor?
Motor gibi düşün, bir insan gibi düşün. Nefes alması gerekiyor. Buradan uzun bir yola gittiğinde 5 saatlik bir yola hiç durmadan son gaz giderse motor sıkışıyor. Yani motorun da dinlenmesine ara sıra izin verecek. Artık kendileri de dinlense iyi olur. Çünkü kaza riski yükseliyor o zaman.
Dikkat dağıldığı için.
Evet, dikkatleri de dağılıyor.
Peki bu Hero'yu kaç bin devirde vites değiştirelim? 5500 uygun mudur hocam veya 6000'de mi değiştirelim? Devir saatine göre. Normalde devir saati kaçsa yarısına göre ayarlayın diyorlar da bu 11.000 olduğu için 5500'de vites değiştirmemiz motoru yorar mı yoksa 6000 7000'de değiştirsek sıkıntı olur mu?
Olmaz. Yani motor bağırmaya başladığında, vites istediğinde zaten kulak aşinasıyla sürücü onu anlayacaktır.
Ama birinci vitese hemen bağırıyor. Hemen 2 istiyor mesela. Da çalıştır hemen 2 istiyor. Da kalktığın gibi.
Yani hemen değil de şöyle 5-10 metre gittikten sonra atabilir yani. Debriyajla ayarlayabilir onu.
Çünkü torku yüksek olduğu için hemen istiyor herhalde. Birinci viteste seni biraz tanıyalım hocam yaparken işini.
Evet, güçlü motor.
Mehmet Usta kimdir?
Ben Mehmet Ali, servis ustasıyım. Hero Beka'nın.
İlk ustalarından biri olduğun doğru mu hocam?
Evet.
Ve hep kendini gizli tutmuşsun.
Efendim?
Bu konuda kendini biraz gizli tutmuşsun.
Evet.
Neden hocam?
İş yoğunluğunda. Zamansızlıktan olabilir.
Hocam hangi yağ kullanıyorsunuz Hero'lara genelde?
En iyi yağ.
Bir de şöyle bir şey var hocam. Şimdi normalde hangi ülke hangi arabayı üretiyorsa bir benzin önerir. Der ki bu benzin hani bu araba bu benzinde veya farazi konuşuyorum Shell'de kullanın ve işte Total olarak kullanın. Çünkü benzini de kendileri üretiyorlar ya. Hero'da öyle bir şey var mı hocam? Hani bu benzin alırsak daha iyi gider, daha performanslı olur.
Yok, normal benzin alabilir.
Herhangi bir fark etmiyor.
Yok yok, sıkıntı yapmaz.
İki valflarda yağ terletmesi vardı. Bunlarda o sorun çözüldü herhalde.
Evet.
4 valflarda.
Normalde çok sırmadıkları sürece terleme olmuyor. O yağ atma terleme sebebi de 1.1 yağ alıyor. Kapasitesi bu kadar. Daha fazla yağ koydukları için 1.5-1.600 falan bazen kaçırıyorlar. O yüzden motor sağından ve solundan yağ atabiliyor yani. Üstten de atabiliyor.